Şöyle yapmak istiyorum. Haftalık her hafta pazar günü paylaşım yapmak istiyorum.
Bu hafta ne oldu?
Vlog.
Aynen, haftalık vlog işte, ne yaptım falan filan, nereye gittim. Ya ama sana bir şey diyeyim mi? Bence bu iş öyle herkesin düşündüğü gibi kolay bir şey değil yani.
Tabii canım, yok kolay değil.
Ya değil yani.
Hani herkes öyle üf, ne yapıyor bunlar, video çekiyor falan diyor da çok zor.
Ya hiç bence hiç kolay. Alt tarafı kahveyi çekip paylaşırken bile açı ayarlıyorsun yani.
Çok zor yani. Bir de bence çok büyük bir özgüven gerekiyor yani bunun için.
Tabii.
Çünkü insanlar seni görüyor, sana saçma yorum yapabiliyor. Yani herkesin dilinde olabiliyorsun ve bunu kaldırabilecek bir cesaretinin ve böyle özgüveninin olması gerekiyor yani.
Her şey yapabiliyor ya.
Kolay diyenler yanılıyorlar.
Kolay diyenler
<laughs>
A few moments later.
En son sizi ofisteyken açmıştım. Aslında ofiste bir giriş de yaptığımı hiç düşünmüyorum ama artık eve geldim. Bir şeyler yedikten sonra bir cilt bakımı yapacağım. Zaten beni Instagram'dan takip ediyorsanız, umarım takip ediyorsunuzdur. Biliyorsunuz ben genel olarak cilt bakım rutinlerimi paylaşan bir insanım. Bir de burada birlikte böyle düzenli bir şekilde yaparız ve size de aynı zamanda nasıl gün içerisinde akşam ve sabah olmak üzere cilt bakımı yaptığımı göstermiş olurum.
Tabii siz anneleri tarafından size emanet.
Birazdan görüşürüz. Yedim, duşumu aldım ve geldim. Saçlarımı tabii ki şu Morphos'un spreyini sıktıktan sonra taradım. Bunun kokusunu bir kesim çok seviyor, bir kesim de sevmiyor. Ben arada kalanlardanım. Benim saçlarım normalde çok karışır, kabarık, kıvırcık, garip bir saç. Ama ona rağmen çok güzel bir şekilde yumuşatıyor ve taramada aşırı derecede yardımcı oluyor. Ne zaman çıktıysa o zamandan beri kullanıyorum. Üzerine şu Maruderm'in toniğinden sıkıyorum. Bu kesinlikle saçlarınızı uzatıyor bence ve dökülmeyi de önlüyor. Saç uzatmak isteyenlere aslında Urban'ın şu mor biyotinli olan toniğini de önerebilirim. Çünkü benim gerçekten şu kısımlarımda hiç saç yoktu. Yani şunları şu Maruderm ve Urban çıkardı. Saçımı topladığımda çok kötü gözüküyordu açıkçası ve ben o görüntüden hoşlanmıyordum. O yüzden bu iki toniği düzenli bir şekilde uygulamaya başladım. Gerçekten de ikisinin de çok büyük faydalarını gördüm. Son olarak uyguladığım adım ise bu Yves Rocher'in saç kremi oluyor. Uyguladıktan sonra saçlarım gerçekten hem mis gibi kokuyor hem de yumuşacık oluyor. Ayrıca ısı koruyucu bir krem. Bu arada yarın Kayseri'ye gidiyorum. Orada da vlog çekmeye devam edeceğim tabii ki. Birkaç yer önerisi gördüm. Oralara gitmeyi tercih edeceğim gibi duruyor. Cilt bakım rutinimi de beraber yapmak istiyordum şu an ama saat biraz geç oluyor ve benim yarın için erken uyanmam gerekiyor. Hemen işlerimi halledip uyumak istiyorum. O yüzden direkt sizi yarına ışınlıyorum.
Günaydın. Sabah dokuzda yola çıktık. Mısır piramitlerine geldik. De size bahsetmiştim. Bugün Kayseri'ye gidiyoruz. Kayseri'ye neden gidiyoruz? Aylar öncesinde böyle bir düşüncemiz vardı. Fenerbahçe'nin maçı var. Oraya da izlemeye gideriz diye. Sonrasında unuttuk ama geçenlerde tekrar aklımıza geldi ve bir anda böyle bilet falan aldık. Hem gidip işte orayı da görmüş oluruz diye hem de Fenerbahçe'nin maçına gidiyoruz yani. Umarım şans getiririm çünkü Fenerbahçeli herkes çok üzgün. Skor tahmini yapalım. Tahmininiz nedir?
iki bir Fener.
iki bir.
Hmm.
ikiden daha çok atacaklarını düşünüyorum. Ya nedense bir beş diyesim var yani.
Kaç yiyeceğiz?
iki. Bu arada biz deplasman tribününde oturacağız değil mi?
Evet. Orada gol olunca bağıracağız.
Kayseri atınca bağıracağız.
Evet.
Evet. Kendimizi buna hazırlayalım da yani Fener gol yiyince üzülme falan, orada bir linç yersek ben giderim yani. İtibariyle Kayseri'deyiz. Ben bir, bir saat <laughs> falan uyudum. O yüzden yüzüm gözüm biraz şişti. Çok acıktım. Hemen yemek yemeye gidiyoruz.
Önce karnımızı doyurmasak olmaz tabii ki. O yüzden biz Kaşıkla restoranı tercih ettik. Yağ mantısı, yağlama ve mantı söyledik. Hepsi çok lezzetliydi ama benim favorim yağ mantısı oldu.
Puan veriyorum. Yağlama on, yağ mantısı on. Mantıyı çok sevmememe rağmen mantısına da bir sekiz veririm. Bir de burada şöyle bir şey varmış. Limonatayı mantının yanında içiyorlarmış. Yani garip ama birlikte ikisini de deneyince bence kötü bir kombinasyon olmadı.
Daha sonra stadın olduğu yere gittik ama gerçekten çok kalabalıktı ve aşırı soğuktu. Zaten görüyorsunuz halimi. İlk defa canlı bir maç seyrettim ve bence aşırı keyifliydi. Yani bunun son olmayacağı kesin. Hemen tekrar yemek yemeye geçiyoruz. Buradaki her şey de gerçekten övüldüğü kadar vardı. Şimdilik öpüyorum hepinizi. Hoşça kalın.
Günaydın. Yüzüm gözüm yine şişmiş. Hemen makyajımı yapıp evden çıkmam lazım. O kadar soğuk ki şu an anlatamam yani. Resmen dondum. Çıkmadan önce acaba çok mu kalın giyindim diye düşünüyordum ama aşırı soğuk. Doğru giyinmişim ama eminim ki öğlen sıcak olacak. Çünkü Adana'da yaşıyoruz. Soğuğu seviyorum aslında ama işte her yere kar yağıyor. Biz de o karın ayazını yiyoruz yani burada. Bari burada da kar yağsa da biz de biraz mutlu olsak. Ofise gelindi ve acil bir şekilde kahve içmem gerekiyor. Çünkü evet, ben de kahvesiz uyanamayanlardanım.
Bu hafta hep az yiyeceğim. Söz veriyorum kendime. Yarısını yere döktüm. <laughs> Zaten bir adet elma yiyecektim. Benim yemeğime bakıp neden gülüyorsun?
Yediğin yağlamalar geliyor aklıma.
O yüzden zaten şu an bunu yiyorum. <laughs> Bir adet canga. Arkadaşımın öğle yemeği. Bir adet Danone. Turşu. Haydari. <laughs> Islak mendil.
Bak mendil. <laughs>
<laughs> Sarı kola.
Sarı kola. Adam öldürülür bu arada gerçekten.
Gerçekten bu arada. Sen ne yiyorsun Betül? İsmi nedir bunun?
Falafel bol.
Du.
Artık sadece falafel. <laughs>
<laughs> Orman meyveli yoğurdun içine chia koydum. Bir de elma. Haydariye eti form. Bir şey diyeyim mi? Mükemmel oldu. Ben böyle saçma kombinasyonlar severim bir de saçma sapan şeyleri.
Haber güzelmiş.
İlk zamanlar, ofise geldiğimiz zamanlar kimin nasıl yemek yediğini bilmediğim için ve benim de buna takıntım olduğu için Mert'e şey diyordum, müzik açsana, bir şeyler açsana. Ses duyarsam ben çok fena oluyorum yani. Sadece başkasının sesinden değil. Ben kendi sesimi de sevmem. Benim kulağıma gelirse böyle hiçbir şey yiyemeyesim gelir yani. Bu kıtırdı ya, bile beni rahatsız ediyor ki normalde çıkar yani. Ne diyor?
Abartma sen de dedim.
Hayır mesela turşu kırt kırt çıkar ya. Nefret ederim. Gel.
<clears throat> Bize masanı anlatır mısın peki?
<laughs> Burası benim masam.
Evet.
Burada bilgisayarım var. Burada kalemlerim. Bak kolonyalarım burada. Suni gözyaşı damlam. Peçetem ve sakızlarım. Güneş kremi. Islak mendilim. El kremim. Robot. Bir de şuraya minik bir ayna aldım. Bununla da güzelliğime bakıyorum. Bununla da ya masada olmazsa olmaz bir şeydi bence. Ayna eksikti. Hemen şöyle manzaramı görelim. Öncelikle sakın güneşli olduğuna aldanmayın çünkü güneş sıcak değil, soğuk.